Ve le in seeltehum men halakas semavati vel ard, gökleri yeri kim yarattı diye sorsan le yekulunne Allahu. Allah yarattı cevabını vereceklerdir. Belli ki yaratıcı Allah inancında herhangi bir kabul sorunları yoktu onların. Onların sorunları ya Cenab-ı Hakk'ın hayata, insan hayatına müdahil oluşu noktasındaydı. Tereddütleri bunun üzerinden şekilleniyordu. İşte o yaratıcı Allah kabulünden hareketle onlarla konuşmaya başlamak için Allahu Teala onların da kabul ettiği ortak bir noktadan hareket etmemiz gerektiğini onların örnekliğinde bize öğretiyor. Biz de bugün birilerine dini anlatacaksak, birilerine hakikatı aktaracaksak önce onların da kabul ettiği noktalardan hareket etmeliyiz. Daha birinci cümlede onların kabul etmeyeceği, kabul etmediği şeyden başladığınız zaman artında art konuşmayalım demektir bu. Konuşmaya başlamak, konuşmayalım demektir. Bakın Kur'an'ın eğitime böyle muhteşem bir katkısı vardır. Ortak noktalardan başlayacaksınız. Sonra, sonra mesajınızı peyderpey muhataba aktaracaksınız. Nasıl aktaracaksınız? Apaçık ifadelerle aktaracaksınız. Konumunuzu beyan edeceksiniz. Durumunuzu ortaya koyacaksınız. Hakikatı münasip bir dille muhataplara aktaracaksınız. Buradan böyle bir eğitim ilkesi gözetildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.